Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda da tek hekim raporlarını, sağlık kurulu raporlarını, refakatçi ve hastalık izinlerini MEBBİS'e işleyeceğiz. Eğer videonun sonuna da kadar kalırsanız bunların aylık olarak ya da yıllık olarak size mal müdürlüğüne ya da ilçeye maaşla alakalı raporun tek sayfada nasıl çıktığını göstereceğim. Ama MEBBİS'imize giriş yapıyor. Evet, burada e-personel diyor arkadaşlar. E-personele gelin. E-personele tıklayın. Şurada araya basın arkadaşlar. Hangi personeli bulmak istiyorsanız ona gelin. Evet, personel listesi burada. Ben diyelim ki şununla alakalı buna tıklayın klasörüne. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videonun sonuna kadar kalırsanız orada da size teknik bir şey daha anlatacağım. Şu izin işlemlerine tıklayın arkadaşlar. Evet, buradan da sağlık ve refakat iznine. Buradan yeniye tıklayın arkadaşlar. Şimdi burayı kısaca anlatayım arkadaşlar. Şu başlama tarihi raporun başlama tarihi, yani ilgili kişinin hastaneye gidip de rapor aldığı tarih. Buraya tarihini yazıyorsunuz. Klasik olarak genelde raporlar bir gün iki gün oluyorsa bunları yazıyoruz. Şimdi şurasını, buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi tek hekimde genelde işte hani aile sağlığı merkezlerinde ya da hastanelerde günlük kullanılan tek hekim raporları oluyor. Sağlık kurulu raporlar var. Sağlık kurulu refakatçileri buraya yazıyoruz arkadaşlar. Yurt dışı varsa o, o farklı bir durum. Bir de yatarak tedavi, bu da hastalık iznine giriyor. Bunların e, ayrı oluş şekillerine dikkat edin ama klasik olan tek hekim, bunu yazın. Evet, geldik buraya. Şurada raporu veren. Buraya işte doktor ünvanıyla beraber yazıyorsunuz arkadaşlar. Doktor yazdıktan sonra işte adını da yazıyorsunuz. Soyadını da yazın. Gelelim açıklama kısmına. Açıklamaya hangi hastaneden aldıysa ya da aile sağlığı merkezi diyelim ki üçüncü aile sağlığı merkezi deyin. Şimdi adresi de adresini yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya hastanenin hem bu şekilde yazın hem de uzun bir şekilde yazıyorsunuz. Şöyle yanlış yazmışım. Neyse, burayı toparlarsınız arkadaşlar. Gelelim onay tarihi ve onay sayısı. Şimdi biz bu izinleri arkadaşlar hepsini çevirmek zorundayız. İlgili protokolde yazılı olan tarihi yazın. Onay sayısı zaten raporda aldığınız şeylerin hepsi elektronik ortamda üretiliyor. O raporun da protokol numarasını isterseniz yazarsınız. İşlem durumu, işlem bitti. Şimdi arkadaşlar ekstra bilgi.
Biz bu raporların hepsini izne çevirmemiz gerekiyor. Ama istisnai durumlar varsa muhakkak üst makamlarla bunu paylaşın. Gerek sözlü gerek de yazılı olarak bu şekildeki işlemleri tamamlarız. Gelelim şu rapor kısmına arkadaşlar. Kaydet demeyi unutmuşum arkadaşlar. Kaydedelim şuradan. Raporlara geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burası da rapor kısmı. Şu izin belgesi. Şimdi şu izin belgesini tıklayın arkadaşlar. Şimdi şurayı doldurayım diye düşünmenize gerek yok. Tamam deyin. Herkesin kaşesi var. O kaşeyi basar imzalar arkadaşlar. Hiç buna ekstradan vakit kaybetmenize gerek yok. Size ayrı bir şey, önemli bir nokta şu: muhtemetliğe gönderilen raporlar listesi. Biliyorsunuz arkadaşlar yedi günü geçen raporlar ayakta tedavi için, yatarak olanlarda geçmiyor. Ya da heyet raporunda da bu olmuyor. Ayakta tedavi yedi günü geçtiyse yıl itibariyle bizim mal müdürlüğüne ya da bir üst makama, ilçe milli eğitimin muhasebe birimine söylememiz gerekiyor. Buraya tıklayın arkadaşlar. Burada ilk tarih buraya yazın, son tarih yazın. Ünvanları değiştirin, tamam deyin. Hepsi bu arkadaşlar. Diğer videolardan da haberdar olmanız için kanalı takip edelim. Bu videoda işinize yaradıysa beğenelim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.